Her, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynayacağız. Oyundan bir şey bilmiyorum. O zaman başlayalım. Ha, bu mu kovalayacak bizi? Chapter bir, bunun chapter ikisi de var. Üçü de var hatta. Dördü de çıkacak neredeyse. Ve daha ben birinci sanırım. O zaman başlayalım. Health Army Ban.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Hmm.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Skip Poppy? Oyunun adı Poppy.
A little girl can talk to her.
Yo.
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Kız. Anlamadım.
Hard to believe? Just watch.
Ne oldu? Aa.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
O yaptıkları bir oyuncak galiba.
Hi, my name is Poppy.
Ha.
I love you.
Seni seviyorum.
Can you help me polish my shoes?
Ha.
Why, of course, Poppy.
Neden siliyoruz?
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Tamam, kirlendi, silersin.
Perfect! Thank you.
Yani neden ama?
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Gözleri neden bu kadar gerçekçi?
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Neyse. Ha, Poppy Playtime.
I'm a real girl, just like you.
Buradan geldi adı.
What's the time?
It's like you. It's like playtime.
Playtime!
Ha, güzelmiş.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created,
Neyse boş ver. Aha, oyuna başladık. Ha, aa, bu oyunun başı, oyunun girdiğimizde Poppy, ay Playtime yazıyormuş. Ben Poppy Playtime yazıyorum. Who wants to play? Hmm. Ay bu ne? Ben neden altı yapıyorum sürekli? Neyse boş. Yerdeki renkler kırm kırmızı, sarı, mavi. Kırmızı, sarı, mavi. Olmadı. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Aman neyse. And welcome. Hmm. Like one. Tren sesi geliyor. Evet, open door, tamam. Hmm, bunu alabiliyor muyum? Hayır, ben bunları Ben bunu vişne suyu olarak seviyorum. Aa, tren. Bir tren neden burada olsun ki? Ya, ha, oyuncak yeri burası. Dur bir dakika. Şimdi anladım. Hiçbir şey yazmıyor. Shop. Ha evet, shop yazıyor. Ee, renkler var. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Kaç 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 kaç. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ha, açıldı. Sesim arası biraz az gelmiş olabilir, özür dilerim. Ne aldım? Bu ne? Hmm, mavi bir şey var orada. İpler var. Neyse. Buraya takıyorum galiba. Playtime Co. Grab, grab pack. He, bunu takıyoruz. Tamam. Kırmızı kolu yok gibi ama objeleri tutabilir. Atıp geri çekebiliyor. Aa, çok güzelmiş. Görünüşü pek güzel değil ama. He. O kadar da basit almam lazımmış. Çarpılırız be bunda. Thank you. Use your grab actions. Last time playtime Co. Ee, alabilir miyim? Bir saat bunun için mi izlettin bana? Diğer görünüşü güzelmiş. Bu da kötüymüş. Ee, ne yapacağım şimdi, ben buradan mı gideceğim? Yok, gidilmiyor. Çok eğlenceli be. Yo. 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 Atla bakayım şuradan. Ha. O nasıl bir dakika. Şuradaki elin izine bak, bir de benim elimdekine bak. Ne olmuş? Bak, resmi yaparken muhtemelen şöyle yazar. Birisinin elini getirdiler, koydular, ondan sonra boyayla falan yaptılar, işte bitti. He, bu oyunun başındaki yer. Ekran şurada. Güneş mi o? Ha evet. Bunun ışıkları nerede acaba? Aa, ışıklar kapalı. Bu ne? Huggy Wuggy.
Aa. Buna bassam olmuyor mu? Olmuyor. Buna da basmam lazım ama. Yok, olmuyor. Güzelmiş. Çarpı beşlik. Çarpı beşlik. Hop bir tane yüzüne. Bir tane daha çarpı beşlik yeter. Ee. Aha. Ver bakayım onu. Ah. Burayı açacağım herhalde. Elektrik buradan gitti. Kap. Kablo değil ki. A. Yerinde o, yerinde. Tamam, yerinde. Şarj. Aa, şey ve gö- televizyona gösterdiği şeyden değil mi o? Hani değil mi? Tamam. Aa. Fosforlandı. Ben şimdi böyle geçsem elektrik... Benim kendim nerede? Bu kolun ucuna bakar mısın ya? Hani bu bir ipi bağlıydı? Neyse. Şimdi bunu getirdim. Ha. Güzelmiş. Bir şey işte. Tamam. Açılıyor mu? Açılıyor. O ışıklar elektriği açtık ama bu oturun. Bunun bu ışıklarla görüntüsünü merak ediyorum. Seni senin oyuncağını alırım o zaman. Yırtılmış mı bu? Yırtılmış. Ağzı hiç güzel gözükmüyor. Gel bakayım şu ışığa. Senin kutun yırtılmış, hepsinin yırtılmış. Bunu, şuna bak, bir de buna bak. Bunun içindeki yok. Sesi hiç güzel değil. Ya ciddi misin ya? Ya gitmesem mi ya? Ben gidiyorum. Oha. Bu sesler nereden geliyor ya? Oyunun sesi çok Oyunun sesleri çok fazla. Oradan bir şey geçti. Şuradan kapatabiliyor muyum ya? Oradan bir şey geçti ama. Evet. Açmayacağım seni. Ne yapacağım şimdi? Ha. Bir dakika, şuradan buraya atlayabilir miyim? Aha, onu almam gerekiyor. Dur bir dakika. Buraya ben nasıl geleceğim? Bir dakika. Benim elim uzanabiliyor. Şuraya atsam. Tutsana. Tutmuyor. Ha. İki taneyi buldum. Aha, bir tane orada var. Başka? Şurada var. Ben buradan nasıl çıkacağım? Şuna tutunup kendimi çeksem. Olmuyor. Sarı el, yeşil el. Aa. He. Bak bu altında direkt buraya gidiyor. Neyse. Merhaba oyuncak. Ya bak. Şuraya bir tane düğme koy. Bir dakika, ne kadar saçma. Aa, çıkamadım. Üstüme düştü ama playtime diyor. Çok güzel bir. İki elimde kolu yok. Arkasındaki şey yok işte. Ve ses neden bu kadar çok? Ses gitti. Ya ne yapacağım? Hmm. Videoyu sizin için kesmeyeceğim. Neden? Çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Yanıyor işte. Neden olmuyor? Ha. Ben buradan geçeyim. Ya buradan bir şey çıkacak ya.
Ama şey var. Başka var mı onda? Buradan çıkabiliyorum. Bir insan neden havalandırmayı böyle bir şey yapar ki? Havalandırma ne bu? Burada elektriği alacağım. Şöyle var. Yanlış geldim, dur. Yanlış geldim. Ben alacağım. Şuradan döneceğim. Burada. Bu ne be? Bir dakika, olmadı. He. Geri çıkayım ben. E olmuyor. Şöyle mi yapacağım acaba? He, tamam anladım. Nereye gidiyorum ben? Bir dakika, burası bir oyuncak fabrikası değil mi? Oyuncak çocuklar var. Ses çok fazla. Ses, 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 ses. Ses çok fazla. Ha, tamam, burası bir oyuncak fabrikasıymış. Olmuyor. Ne yapacağım şimdi? Şurada bir şey var. Needs power. Pa güç yok. E ne yapacağım ben? Burada bir şey var ama. Neyse. Pembe kaseti hiç aramayacağım. Ara, aramayacağım. Ama burada şey var. Allah. A ne oldu be? Spider-Man gibi üstte takılı kaldım. E olmuyor. Şunu çekeceğim galiba. Tamam.
Olmuyor. Çekeyim. Dur bir dakika. Olmuyor. Bak şöyle denesem. Şöyle olsa. Ne alaka var? Oradan buradan işte. Kemiğim kırıldı. Elektrik de yavaşladı. Ee. Allah. Vay Allah. Ha. Buraya gitmiyorsunuz be. Ben de gitmiyorum bu arada. Çok fazla ses çıkarıyorlar. Ha. Bu ne be? Ne yaptı? Aa, boyadı. Robottur ya. Burası oluyor. Geliyor. Geliyor ben. Haydi gel. Ha. Bak arkadan kutular geliyor. Bu bölümü biliyorum. Buradan sonrasını bilmiyorum. Sadece buradan bunu koyduğumuzu biliyorum. O kadar. Ee. Aa. Gelme. Gelme. Gelme, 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 gelme. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Geliyor. Geliyor. Aa!
Aa, neredeyim ben bilmiyorum, onu bile bilmiyorum. Gidilmiyor. Ne oldu? Öldün mü? X yüz bin altı. Ya ben bir daha yapmak istemiyorum ya. Hayır ya. Şuradan geri dönsek. Yapacağız galiba. Gelme gelme gelmiyor, ötme. Ölüyorum, sağa gireceğim. Gelme. Bundan sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Gelme, havadan örümcek gibi geliyor. Eh. Ne ara geldim ben oradan kaydım hızlıca. Bir daha, bir daha ölmek istemiyorum, çok korkuyorum. Eh. Aa, aç kapıyı, aç kapıyı. Ensemde hissediyorum, ensemde. Ya açtı ya. Ya zıpla. Ne yapacağım? Kırıyor. Aa! Üç. Vişne suyu. Ben kaçayım, bu gelir. Bu bilmez. Örümcek gibi duvarda tırmanıyordu. Bu geri gelir. Bilemem yani. İki saatte gelir tırmanır yani. E bir de üçlü hastalığı da var yani. Boş. Bu ne? Bir gül var. Gül de gül, gül de gül. Stop. Go back. Turn out. No, stop. Ne oluyor şimdi? Siz çok şey ya.
Kutuyu nasıl çektim de bunu çekemiyorum. Sabitlen, ay sabitlenmiyor. Oraya gitmesem mi ya? Aa, bu Poppy. Yastığı var, elbisesi var. Üstündeymiş zaten. Allah!
You opened my case.
Benim kutumu açtım. Şey, bu kadar mıydı? Boşa korkmuşum. Aslında biraz korkunçtu. Haydi o zaman bay bay.